İlk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart, Tılsım Dörtlüsü. Bu kart, hayatınızda bir şeylere sıkı sıkıya tutunduğunuzu, belki de bazı konularda fazla temkinli ya da korumacı olduğunuzu gösteriyor. Sevgili Başaklar, siz zaten doğuştan analizci ve düzenseven insanlarsınız. Elinizdekini kolay kolay bırakmak istemezsiniz. Bu kart tam da bu enerjiyi yansıtıyor. Şimdi bunu üç önemli alanda üzerinden konuşalım. Aşk ve ilişkiler alanında tılsım dörtlüsü, duygusal anlamda kendinizi ya da sevdiklerinizi koruma ihtiyacınızın arttığına işaret ediyor. Belki de bir ilişkinin güvenli olduğundan emin olmak istiyorsunuz. Hayatınızda birine karşı duvarlarınızı yüksek tutuyor, kalbinizi kolay kolay açmak istemiyorsunuz. Hatta geçmişte incindiğiniz bir olay yüzünden artık hata yapmak istemiyorum deyip kendi duygularınızı dahi sorgulamış olabilirsiniz. Bugün sevginizi paylaşmak konusunda Başak'ın doğal çekingenliği devrede. Ancak karta göre biraz daha akışa bırakmanızda fayda var. Sevgi bazen risk almayı, bazen savunmasız olmayı gerektirir. Bugün kalbinizi saran o sağlam duvarları minik de olsa aralamayı deneyebilirsiniz. Para, finans ve kariyer açısından ise tılsım dörtlüsü Başaklar için çok tanıdık bir his. Elinizdekini çok iyi koruyorsunuz, harcamalarınızda titiz davranıyor, gereksiz risk almıyorsunuz. Belki de şu anda bir yatırım planınız var ama adım atmadan önce defalarca hesap kitap yaptınız. Bu kart bazen fazla temkinli olmanın gelişiminizi engelleyebileceğini söylüyor. Bir projede takılı kaldıysanız, detaylarda kaybolduysanız güvenlik alanınızdan çıkmanız gerektiğini hatırlatıyor. Dengeyi elden bırakmadan fırsatları da gözden kaçırmamak önemli. Ruhsal ve kişisel gelişim alanındaysa tılsım dörtlüsü değişimi kabul etmekte zorlandığınızı gösteriyor olabilir. Başak'ın mükemmeliyetçi yanı bazen her şeyi kontrol altında tutmak ister. Ancak ruhsal büyüme biraz bırakabilmekten, akışa güvenmekten geçiyor. Belki de geçmişte size öğretilen bazı inançlar şu an sizi ilerlemekten alıkoyuyor. Bugün kendinizi yargılamadan sadece gözlemleyin. Hangi konuda fazla sıkı tutunduğunuzu fark edin. Küçük bir adım bile büyük bir değişimin kapısını aralayabilir. Bu güçlü kartla başladık sevgili Başaklar. Şimdi sırada odaklanmanız gereken alana bakacağız. Bakalım evren size hangi fırsatı gösteriyor, yıldız kartı bize ne anlatacak? Hazır mısınız? Şimdi ikinci kartımıza geçiyoruz. Kartımızı çekiyorum ve heyecan dorukta. İşte geldi, yıldız kartı. Başaklar, bu gerçekten çok güçlü bir mesaj. Evren size şu anda umut, yenilenme ve ilham gönderiyor. Yıldız kartı her zaman karanlıkta bir ışık, bir yol gösterici olarak bilinir. Şu an sizin için en önemli fırsat yeniden doğma ve kendinizle ilgili arındırıcı bir sürece adım atmak. Bu kart kendini bulmak, içsel huzura kavuşmak ve evrenle yeniden bağlantı kurmak anlamına geliyor. Sanki geçtiğimiz dönemde biraz ağırlaştınız, belki de ilk kartımız olan Tılsım Dörtlüsü'nün getirdiği tutuculuk hissiyle çok fazla kontrol etmeye çalıştınız. Yıldız kartı ise diyor ki artık bırak, kendini ve hayatı biraz akışa bırakma zamanı geldi. Aşk ve ilişkiler alanında yıldız kartı size çok özel bir mesaj veriyor.
Son dönemde duygusal ilişkilerinizde detaylara o kadar takıldınız ki belki de karşınızdaki kişiyi ya da kendinizi fazlaca eleştirdiniz. Belki sevgilinizin küçük kusurları büyüttünüz ya da partnerinizin ilgisizliğine dair bir liste çıkardınız. Belki de yalnız olan Başaklar yeni biriyle tanışma konusunda kendi standartlarını aşırı yükselttiler. İşte yıldız kartı burada devreye giriyor ve diyor ki, ilişkilerde şifalanmanın ve arınmanın zamanı geldi. Duygusal bağlarda artık geçmişi geride bırakmak, affedebilmek ve umut etmek gerekiyor. Yıldız size yeni bir başlangıç fırsatı sunuyor. Kalbinizi yumuşatmaya, beklentilerinizi biraz daha sadeleştirmeye ve hayata umutla bakmaya davet ediyor. Özellikle sizin gibi başaklar için bir ilişkide sürekli analiz yapmak yerine o anın güzelliklerine odaklanmak çok daha faydalı olacak. Bir örnek vereyim. Diyelim ki partnerinizle son zamanlarda iletişim sorunları yaşadınız. Yıldız kartı bu dönemde bir konuşma başlatıp geçmişi geride bırakmak ve yeni bir sayfa açmak için mükemmel bir zaman diyor. Yani aşk hayatınızda bir barışma, bir arınma ve yeni bir umut söz konusu olabilir. Kendi duygularınızı da yeniden keşfetmek size iyi gelecek. Finans ve kariyer alanında ise yıldız kartı yine çok anlamlı. Tılsım dörtlüsü ile başlayan o tutucu, kaygılı ve belki biraz temkinli enerji şimdi yerine daha açık, umut dolu bir bakış açısına bırakmak zorunda. Son dönemde iş yerinde detaylara odaklanıp mükemmeliyetçi tavrınızla kendinizi yormuş olabilirsiniz. Belki de yeni bir projeye başlamak için kendinizi yeterince hazır hissetmiyordunuz. Şimdi yıldız kartı size diyor ki, korkularını ve kaygılarını biraz geride bırak, geleceğe umutla bak. Parasal anlamda bir rahatlama ya da beklediğiniz bir ödül gündeme gelebilir. Kariyerinizde kendinizi gösterebileceğiniz yeni bir alan, bir fırsat veya bir terfi haberi gündemde olabilir. Özellikle Başak Burcu olarak detaylara hakimiyetinizi, pratik yaklaşımınızı daha yaratıcı ve yenilikçi bir şekilde kullanmanız çok faydalı olacak. Mesela bir iş görüşmesi ya da zam görüşmesi yapmak istiyorsanız, şimdi evrenin size destek verdiğini bilmelisiniz. Tılsım dörtlüsünün durağanlığından yıldız kartının akışına geçmek tam da bu dönemin teması. Sıkı sıkıya tuttuğunuz güvenli alanlardan biraz çıkıp kendinize yeni ufuklar açmalısınız. Ruhsal ve kişisel gelişim tarafına geldiğimizde ise yıldız kartının en güçlü etkisini görüyoruz. Bu dönem sizin için bir arınma ve şifa süreci. Belki son zamanlarda kendinizi çok eleştirdiniz, bir türlü yetemediniz, düşüncelerinizde sürekli bir analiz içindeydiniz. Şimdi yıldız kartı size diyor ki, kendinle barış, kendini affet ve yeniden umut et. Meditasyon, dua, yoga gibi ritüeller bu dönemde size çok iyi gelecek. Kendinizi doğada daha çok vakit geçirirken, su kenarında yürüyüşler yaparken bulabilirsiniz. Özellikle Başak Burcu olarak içsel huzuru bulmak için pratik ve küçük adımlarla ilerlemek size iyi gelecek. Mesela her gün 5 dakikalık bir teşekkür günlüğü tutmak, minnettarlık pratikleri yapmak ya da bir meditasyon uygulamasıyla güne başlamak ruhsal arınmanızda harika bir destek olacak. Yıldız kartı içsel ışığınızı yeniden yakmak için tüm kapıları açıyor.
İlk kartımızın getirdiği tutuculuk ve analiz odaklı yaklaşım şimdi yıldız kartının rehberliğinde umut ve akışa evriliyor. Tam anlamıyla bir düğüm noktası burası. Bir başak olarak belki de ilk kez hayatı olduğu gibi kabul etmeyi ve kendinizi affetmeyi deneyimleyeceksiniz. Şimdi sırada üçüncü kartımız var. Bakalım yıldız kartının açtığı bu umut dolu kapının ardından evren size nasıl bir rehberlik sunacak? Güneş kartımızı birazdan çekeceğim. Hazır mısınız? Ve şimdi sırada üçüncü ve son kartımız var. Nefesinizi tutun sevgili Başaklar. Enerjileri bir araya getiriyoruz ve son kartımızı çekiyorum. Bakalım evren bize bugün hangi mesajı verecek? İşte karşımızda güneş kartı. Fakat bu sefer ters pozisyonda. Güneş her zaman hayatımıza neşe, başarı ve berraklık getirir. Ama ters geldiğinde enerjisi biraz farklı bir tonda çalışır. Bu kart size şunu söylüyor. Önünüzdeki süreçte umutlarınızı yüksek tutmanız çok önemli ancak bazı gecikmeler, engeller veya motivasyon eksikliğiyle karşılaşabilirsiniz. Işığın gölgede kalması gibi potansiyelinizin tam anlamıyla ortaya çıkmadığını hissedebilirsiniz. Ama unutmayın, bu sadece geçici bir durum. Aşk ve ilişkiler alanında güneş kartının ters gelmesi, fazla beklenti içine girmenin veya ilişkideki küçük pürüzlerin aşk hayatınızı gölgelemesine izin vermemeniz gerektiğini gösteriyor. Sevgili Başaklar, ilişkide mükemmelliyet arayışınız bazen partnerinizin olumlu yönlerini görmezden gelmenize sebep olabilir. Şunu yapın, partnerinizle iletişimde açık olun ve küçük anların tadını çıkarın. Onu ya da kendinizi aşırı eleştirmekten kaçının. Bazen basit bir dokunuş ya da samimi bir söz ilişkideki güneşi tekrar parlatabilir. İlişkinizde var olan güzellikleri fark edin ve takdir edin. Para, finans ve kariyer konularında ise güneşin ters gelmesi beklediğiniz başarı veya ödülün biraz geç gelebileceğini işaret ediyor. Belki planladığınız bir terfi, maddi bir kazanç ya da yeni bir iş fırsatı istediğiniz hızda gerçekleşmeyebilir. Burada önemli olan detaylara saplanıp kalmadan büyük resmi görmeyi öğrenmek. Şunu yapın, bütçenizi kontrol altında tutun, gereksiz risklerden kaçının ve başlangıçta ufak gibi görünen fırsatları değerlendirmeye açık olun. Çabalarınızın hemen karşılığını alamadığınızda motivasyonunuzu kaybetmeyin, süreçte kendinize güvenin. Detaylara boğulmak yerine pratik çözümler üretmeye ve sabırlı olmaya odaklanın. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise güneş ters geldiğinde içsel ışığınızı yeniden yakmak için kendinize şefkatli yaklaşmanız gerektiğini gösteriyor. Bugün kendinize bazı şeylerin hani biraz daha genele yayılmanız gerektiğini hatırlatıyor. Sevgili Başaklar, iç dünyanıza dönüp başarılarınızı ve ilerlemenizi kutlamayı unutmayın. Şunu yapın, her gün kendiniz için minik mutluluklar yaratın, doğada yürüyüşe çıkın, olumlama cümleleriyle kendinizi destekleyin. Mükemmelliyetçi yanınızın sizi aşağı çekmesine izin vermeyin. Günlük minnettarlık pratikleriyle ruhunuzu besleyin ve kendinize karşı daha yumuşak olun.
Bugünkü yolculuğumuzda çektiğimiz kartlar, Başak Burcu'nun temel enerjilerini ve potansiyelini oldukça net bir şekilde ortaya koydu. Tılsım dörtlüsüyle başladık. Bu kartın mesajı, aşk hayatınızda kendinizi koruma eğiliminizle, finansal konularda tutuculuğunuzla ve ruhsal gelişimde sınırlarınızı çizmenizle çok örtüşüyor. Bugün özellikle sahip olduklarınızı kaybetme endişesiyle hareket etme ihtimaliniz yüksek. İlişkilerde duygularınızı paylaşmak yerine içe kapanma, iş hayatında risk almaktan kaçınma ya da kişisel gelişimde mevcut konfor alanınızdan çıkmak istememe gibi davranışlar ön plana çıkabilir. Bu, bir yandan size güven sağlarken, diğer yandan ilerlemenizi engelleyebilir. Yıldız kartı ise günün odaklanmanız gereken alanı işaret etti. Aşkta umut ve yenilenme, kariyerinizde yeni ilhamlar ve kişisel gelişiminizde ise eski yaraları geride bırakma ve ışığınızı yeniden bulma zamanı. Özellikle Başak Burcu'nun analitik ve pratik tarafı, yıldız kartının iyileştirici ve umut verici etkisiyle birleştiğinde bugün kendinizi daha pozitif hissetmeniz mümkün. Yani ne yaşarsanız yaşayın bir çıkış yolu ve yeni bir umut var. Küçük bir adım bile büyük bir değişimin başlangıcı olabilir. İçsel olarak yenilenmeye ve gelecek hayallerinize odaklanmanız size taze bir enerji getirecek. Son kartımız Güneş'in ters gelmesi ise tüm bu alanlarda bazı gecikmeler veya beklenmeyen engeller yaşayabileceğinizi gösteriyor. Aşk hayatınızda beklentileriniz tam olarak karşılanmayabilir veya bir ilişkinin gerçek potansiyelini görmekte zorlanabilirsiniz. İş ve para konularında bazı projeler beklediğiniz kadar hızlı ilerlemeyebilir, başarı hissiniz gölgelenebilir. Kişisel gelişim açısından ise içsel motivasyonunuzda dalgalanmalar olabilir, kendinizi tam anlamıyla güçlü hissedemeyebilirsiniz. Unutmayın, güneş kartı ters bile gelse aslında ışığın hep sizinle olduğunu ancak biraz sabır ve yeniden değerlendirme gerektiğini hatırlatıyor. Bugünün genel enerjisi, Başak Burcu'na özgü detaycı, analitik ve mükemmelliyetçi bakış açısını kullanarak hayatınızdaki temel konulara hem gerçekçi hem de umut dolu bir şekilde yaklaşmanızı teşvik ediyor. Aşkta koruma duygusuyla hareket etseniz de yeni bir umut sizi bekliyor. Kariyerinizde ve finansal konularda sabrınız ve tutarlılığınız sayesinde ilerleyeceksiniz. Gecikmeler olsa bile pes etmeyin. Kişisel gelişiminizde ise sizi sınırlandıran eski inançları bırakıp ruhunuzun ışığını tekrar yakabilirsiniz. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarın bambaşka ve çok daha derin bir tarot açılımıyla karşılaşacaksınız. Bakalım önümüzdeki gün Başakların hayatında hangi gizli fırsatlar ve sürpriz gelişmeler kapıyı çalacak? Hep birlikte keşfetmek için tekrar buluşmak üzere. Gücünüzü ve ışığınızı her daim hatırlayın, güzel.